Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bol yeşilli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Biliyorum şu aralar YouTube'a fazla video atamamaktayım. Gerçekten şu aralar çok ama çok yoğunum dostlar. Ama inanın bana en yakın zamanda sağlam tutmaya, sıkı tutmaya yeniden başlayacağım. Onun için bu videoyu beğenerek bana destek de bulunabilirsiniz. Hala VIP grubun amacı ne ve nasıl katılabilirim diye soran arkadaşlar. VIP grubun amacı grafiği güzel gözüken ve kesmenin gelmek üzere olduğu coinleri paylaşmaktayım. Bu coinlere anlık olarak girip %3 ile %5 arası kar alıp çıkıyoruz dostlar. Gerçekten grupta sağlam kazanan arkadaşlar mevcut. VIP grubun ücretini gerçekten bir günde çıkartabiliyorsunuz açıkçası. Ayrıca VIP grup hakkında daha fazla bilgi almak için Instagram kripto.expert adresinden bana ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buradan katıl butonundan Expert VIP'ye katılabilir veya dediğim gibi Instagram'dan mesaj atarak gerekli bilgileri isteyebilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan hemen analizlerimize geçelim. Bu videoda HOT, WIN, BitTorrent, CZ, Ethereum ve Bitcoin'in analizlerini yapacağız. Hemen şöyle hızlı bir şekilde başlayalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'de gerçekten güzel bir yükselme yaşandı. %7'lik yükselme Bitcoin'i yeniden hayata döndürdü diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir üçgenimiz vardı ve burayı hangi yöne kırarsa o tarafa sağlam gideceğini biliyorduk. Aşağı yönlü bir kırma gerçekleştirdi lakin hızlı bir şekilde sağlam toparladılar açıkçası. Büyük ihtimal aşağıdan toplamak için bu şekilde ilk önce dump yaptılar. Daha sonra pumpladılar. Görmüş olduğunuz gibi şu andaki anlık değeri 54.950 dolar civarında ve yeniden kanalımızın içine girdi dostlar. 22 Nisan'dan bu yana kanalımızın altında yer almaktaydı. Görmüş olduğunuz gibi 53.131 dolarda bir adet desteğimiz bulunmakta. Burası gerçekten sağlam desteğimiz. Görmüş olduğunuz gibi buralarda da kıramamış zaten. 53.000 doların altına düşerse bizim için yeniden sıkıntı olabilir. Onun haricinde 55.537 dolarda ilk direncimiz bulunmakta. Burası da gerçekten sağlam bir direnç. Şöyle baktığımızda burayı kırdığımız vakit ikinci direncimiz 57.537 dolarda. Açıkçası Bitcoin için güzel bir yükselme gelebilir. Özellikle buradaki pump'tan sonra yeniden bir pump yaşaması muhtemel dostlar.
Şimdi hemen Ethereum'a bakalım. Video uzun olsun istemiyorum dostlar. Onun için hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Lütfen videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Ethereum'da anlık olarak değeri 2628 dolarda ve görmüş olduğunuz gibi düşüşteyken bu şekilde ikili dipler yapmaya başladığını söylemiştik. Genelde ikili diplerden sonra güzel bir yükselme beklenilebilir. Görmüş olduğunuz gibi burada yaptı ve yükseldi dostlar. Burada geldi, sağlam bir yükselme yaşadı. Burada yaptı yeniden ve yükseldi. Son olarak da burada ikili dipimiz geldi ve güzel bir yükselme yaşamakta. Bitcoin düşerken bile Ethereum yükseldi açıkçası. Bilindiği gibi Ethereum altcoin'lerin başını çekmekte. Ethereum yükselirse altcoin'ler de yükselme potansiyeline, yükselme potasına girebilir. Özellikle Bitcoin dominansı ne kadar az olursa, azalırsa altcoin'ler için o kadar güzel olacaktır. Bitcoin'in dominansının düşmesi için Bitcoin'in düşmesi lazım. Bitcoin düştüğü için de altcoin'lerde geri çekilme, hafif olsa da düşmeler yaşanabilir. Ama gerçekten daha sonra rally başlayacaktır yukarı yönlü altcoin'lerde. Görmüş olduğunuz gibi Ethereum'un 2647 dolarda kendi rekoru mevcut. Burayı an itibariyle kıracağı benziyor. Onun haricinde 2800 dolarda ilk hedefimiz. Gerçekten Ethereum çok hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünmekteyim. Çok güzel yerlere gelecektir. Onun haricinde 2530 dolarda birinci desteğimiz, 2307 dolarda ise ikinci desteğimiz bulunmakta. Dediğim gibi Ethereum gerçekten güzel yerlere yükselecektir açıkçası. Dikkatli baktığımızda zaten burada W formasyonu oluşmuş. Ne olabilir? Biraz geri çekilme yaşayıp yeniden sağlam bir yükselme yaşayabilir veya direkt buradan uzaya da çıkabilir açıkçası. Şimdi hemen bir diğer coin'imize geçelim. chz coin. Benim de favori coinlerimden birisi. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki videoda bu şekilde destek dirençleri belirlemiştim ve yükselmesini beklediğim alanı da bu şekilde göstermiştim dostlar. Şu andaki anlık olarak değeri 0.51 dolar. Sabaha doğru 0.54'leri zorladı açıkçası. Güzel bir pump yaşattılar chz coin'e. Dediğim gibi Bitcoin düşmeseydi vesaire gerçekten chz coin güzel yerlerde olacağını düşünmekteydim. Belki 1 dolar bile olabilirdi. Şu aralar güzel etkinlikleri bulunmakta. Ayrıyeten Mayıs'ın ilk haftasında bir borsada listeleneceğini söyleyebiliriz. Güzel yükselme beklenilebilir ama tabii ki Bitcoin takip edilmeli. Görmüş olduğunuz gibi destek dirençlerinin ne kadar doğru yerde olduğunu görebiliyorsunuz. Burada ilk direncimize kadar gelmiş ve iğne atıp kıramamış maalesef ve daha sonra sağlam bir düzeltme yaşamakta. Ayrıyeten 0.44 dolarda desteğimiz bulunmakta dostlar. Gerçekten önünde sağlam dirençleri bulunmakta.
Lakin güzel bir şekilde ilerleyeceğini düşünmekteyim. Hızlı bir şekilde kıracaktır. Tabii ki Bitcoin'e bağlı. Bitcoin düşerse maalesef altcoin'leri de yanında götürmekte. Ama hala yükselmesini beklediğim alan bu alanlar, gerçekten 0.70'leri yeniden göreceğiz. Şimdi hemen bir diğer altcoin'imize geçelim. Benden gerçekten çok sık bu coin'leri istemektesiniz. BitTorrent'e bir videomda Pump Coin'i dediğim için maalesef linç yedim. Dostlar, bana göre Pump Coin'i, size göre gerçek kral coin, yani bu fark etmez. Ben herkesin görüşüne, düşüncesine saygı duymaktayım. Görmüş olduğunuz gibi BitTorrent'in şu andaki değeri 0.0073 dolarda ve 0.0079 dolarda bir adet direncimiz bulunmakta. Burası açıkçası sağlam bir dirence benzemekte. Burayı kırdığı vakit yeniden 0.90'ları görebileceğini düşünmekteyim. Onun haricinde 0.0066 dolarda bir adet desteğimiz bulunmakta. Açıkçası rally başlarsa BitTorrent'in de güzel yükselme kaydedebileceğini düşünmekteyim dostlar. Ama dediğim gibi ilk önce buradaki direncini kırması lazım. Hemen bir diğer coin'imize geçelim. Holo, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir düşen trend çizgimiz bulunmaktaydı ve burayı kırdığında yükseleceğini söylemiştim. Kırdığı anda gerçekten güzel bir yükselme geldi. %40'lık bir artış yaşadı dostlar. Hatta bu şekilde çizip buraya kadar yükselmesi muhtemel demiştim. Görmüş olduğunuz gibi buranın da üstüne çıkmış. Lakin 0.0176 dolarda bir adet direncimiz bulunmakta. Buraya iğne atıp yeniden geri çekilme yaşamış. Burayı kırdığı vakit ilk hedefi 0.020'ler olabilir dostlar. Yani yatırımcılar şu şekilde düşünmekte. Benim 100 dolarım var. Ben 200 dolarlık bir coin alacağıma düşük bütçeli bir coin'e girsem daha fazla kar elde edebilirim diye. Tabii ki bu şekilde düşünmek mantıklı. Onun için ben bu coin'lere pump coin'i demekteyim dostlar, yanlış anlaşılmasın. Görmüş olduğunuz gibi 0.0125 dolarda da bir adet desteğimiz bulunmakta. Yeniden buralara geleceğini düşünmemekteyim. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak yine de kesin bir şey söylenemez. Açıkçası takip edilmesi gereken bu destek direnç diyebiliriz dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bu düşen trend çizgisini ben büyük ihtimal VIP grupta paylaşmıştım. VIP grupta ben söylüyorum, siz ister girin ister girmeyin. Benim kuralım %2 ile %5 kar alıp çıkmak dostlar. Hemen kesme geldiğini görünce ben atlıyorum açıkçası. Ve gerçekten güzel kazananlar var grubumuzda. Hatta bugün birisi 9000 lira kazandığını belirtmişti. Grupta kazanıyorum diyen varken kazanamıyorum diyen olursa gerçekten ondan şüphe duyarım.
Güzel bir aile ortamı oluşturmaya çalışıyorum VIP grupta. Gerçekten herkes bildiğini vesaire duyduğunu sohbet grubundan paylaşmakta, güzel bir iletişim kurmaktayız. Şimdi hemen son altcoin'imize geçelim. Win dostlar, bu coin'i de benden çok sık istemektesiniz. Özellikle Holo, BitTorrent ve Win benden gerçekten çok sık istenmekte. Bu videoları sizin için yapıyorum. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorum son zamanlarda YouTube'a fazla ilgilenememekteyim. Ama gerçekten iş yoğunluğu vesaire hiç vaktim olmamakta. Videoyu çekip vesaire montajlamam, yüklemem gerçekten 1 saatimi 1,5 saatimi almakta. Özellikle oruçluyken fazla uğraşası gelmiyor insan. Lütfen videoyu beğenerek bana destekte bulunmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi Wincoin'de de bu şekilde bir düşen trend çizgimizi çizmiştik. Açıkçası sırf şu düşen trend çizgilerini takip etseniz bile kırıldığı an girseniz güzel bir kar elde edebilirdiniz. Bakın misal buradayken, hadi biraz geçtim, buradayken girseniz %33'lük bir artış yaşamış. Yani %5, %10 bile alsanız kar kardır dostlar. Ben bu gözle bakmaktayım. Bitcoin'e bağlı olarak sabah Wincoin'de gerçekten güzel yükseldi. Şu anda yeniden Bitcoin'e bağlı olarak geri çekilme, düzeltme yaşamakta. Anlık olarak değerimiz 0.00142 dolar. 0.00129 dolarda bir adet desteğimiz bulunmakta. Bu önceden dirençti, artık destek oldu. İkinci desteğimiz de 0.00105 dolarda. Açıkçası şu anlık Win'in önünde sağlam bir direnç yok. Şuralarda dirençler var tabii ki. Lakin 165'e kadar falan önünde sağlam denilebilecek bir direnç yok. 160-165'e kadar yükselmesi muhtemel. Özellikle rally başlarsa gerçekten bu tarz altcoin'ler güzel fırlama yaşayabilir. Sürekli rally rally diyoruz lakin bu belki de olmayacak dostlar. Bunu kimse bilemez. Şöyle düşündüğümüzde bu zamana kadar güzel yükselmeler yaşadı zaten altcoin'ler. Şöyle baktığımızda zaten Wincoin'i %700'lük bir artış yaşamış. Belki de rally buydu, bunu kimse bilemez ama daha sağlam ralliler gelebilir. Özellikle bakın burada çanak tamamlayabilir açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi açıkçası benim düşüncem Mayıs'ın ilk haftası bazı altcoin'lerin güzel bir yükselme gösterebileceği yönünde. Özellikle bunlar Win, chz gibi coin'ler. Onun için Mayıs'ın ilk haftasına kadar elimde tutmaktayım. Belki ikinci haftasında elimden çıkarırım herhangi bir artış olmazsa.
Lakin içimden bir ses Mayıs'ın ilk haftasına kadar güzel yükselmeler gelebileceğini söylemekte. Tabii ki her şey Bitcoin'e bağlı. İki gözümüz var dostlar. Bir gözümüz sürekli Bitcoin'de olmalı. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Gerçekten şu aralar desteğinize çok ihtiyacım var. Videoyu beğenerek daha çok video çekmek için beni motive etmiş olursunuz. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında bulunan linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.